Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birazcık ara verdim video çekmeye, sanırım 2-3 hafta kadar. Ama şimdi tekrar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda yeni yaptığım bir seramikten bahsetmek istiyorum. Bu bir deve seramiği. Şöyle yakından göstereyim size. İki örgüçlü bir deve. Tabii herkes devenin nasıl bir şey olduğunu biliyordur sonuçta. Tek örgüçlü olanlar oluyor, çift örgüçlü olanlar oluyor. Ben burada çift örgüçlü bir deve yaptım. Şimdi sizle beraber bunun geri kalanını tamamlamaya çalışalım. Ben bunu yapalı 3 gün oldu. Hani önce şey yaptım, seramiği şekillendirdim, kurumaya bıraktım ve şu anda kurudu. Ben bunun şimdi bazı yerlerini, fazlalıklarını alıyorum. Şu aleti kullanarak. Böylece bu aletin nasıl kullanıldığını da görmüş olacağız burada. Güzel bir video olur umarım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Hadi bakalım videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, son halini aldı gibi. Şimdi ben bunu altına boyayacağım. Ve tamamlanmış olacak parçam. Böyle bir devem olmuş oldu. Kahve falında deve görmek bolluk ve berekete delalet eder. Yani güzel bir sembol olduğunu düşünüyorum. Yaptığım